Efendim işte şöyle ayet-i kerime biliyorum, ben ezbere biliyorum, şu kadar hadis biliyorum, ben sor istediğim falan. Ya istediğim sor falan. Zerre kadar ilerleyemez buyuruyorlar. Zerre kadar. Yani öyle bir ölçü ki herkesi haklı, kendisini haksız bulmadıkça. Kendisini haksız bulmadıkça. Kendi kusur ve noksanlarını bırakıp başkalarının kusuruyla meşgul oldukça manevi bakımdan zerre kadar bir kimse ilerleyemez. Peki bu neden kaynaklanır? Kibirden buyuruyor. Kibir her iyiliğe engel olduğu halde tevazu her iyiliğin de anahtarıdır. Müthiş bir şey ya. Müthiş. Müthiş bir şey. Kusuru başkasında arayan bir kimse sevimsizleşir. Hakikaten öyle. Bunu hiç kimse sevmez ve böylelerin etrafında insanda kalmaz. Hatta bunlar dost edinemezler de. Zira toprak ol toprak gül bitsin sende ancak topraktır kavuşan güle buyurulmuştur. Şimdi hakikaten öyle. İtici olur bu tipler. Ama efendim biz tanıyoruz işte falan. Adam parası pulusu vardır veya daha önce de orada bir amirdir, onu şey yapıyordur. Onun için giderler efendim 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 falan filan diye. Ama oradan huzurundan ayrıldıktan sonra namussuz herif, alçak herif derler değil mi? Aynen o tabiri.
Aynen.
Aynen o tabiri kullanırlar. Ama şeyler öyle değil. Mesela evliya-i kiramın hayatları anlatılırken yani onlara düşman olan bile onların o iyilikleri karşısında pes etmişlerdir. Onların iyilikleri karşısında pes etmişlerdir. Hatta büyüklerden bir zatı birisi yemeğe çağırmış Mustafa Bey. Davet etmiş falan. Tam kapıya gelince demiş sen davetler arasında yoksun demiş ya.
Seni kim davet etti?
Seni kim davet etti falan. Ha özür dilerim diye dönüyor falan. Yoldayken hemen götürüyor falan. Efendim özür dilerim yanlış olmuş. 3 defa mı, 5 defa mı, 10 defa mı aynı şekilde böyle söylüyor falan. Her seferinde gitmiş gelmiş olsun. Gitmiş gelmiş. Ondan sonra adam insafa gelmiş ya demiş. Pes demiş ya. Pes demiş yani. Ben de bir seni denemek için yaptım falan. Denemek için yaptım. Hakikaten sen mübarek bir zatmışsın. Ama o zat da ne demiş Mustafa Bey biliyor musun? Benim bu yaptığım diyor çok mu diyor kıymetli bir şey ki diyor. Tabii efendim diyor. Yok diyor bunu köpek de yapar diyor. Köpeğe taşlasan gider diye çağırsan gelir. Ana. <laughs> İnsan olsan böyle el ayağı buz kesiyor. Yani köpeği kovalasan gider diyor. Çağırınca gene gelir diyor. Çağırınca gene gelir. Yani çok kıymetli bir şey mi yaptığımı zannettin diyor. Onlar yani o halinde bile ve bunları söylerken de samimi söylüyorlar.
Samimi söylüyor tabii.
Samimi söylüyorlar. Hani yukarıdan naklettik ya kibir her iyiliğe mani olduğu halde tevazu her iyiliğin anahtarı. Hakikaten her kapıyı açıyor tevazu. Her kapıyı açıyor.
Mahsul ovadaki sulu ve yumuşak toprakta yetişir. Dağda sert toprakta yetişmez. Hakikaten öyle. Bizim köyde de vardı mesela beyaz toprak. Şey yapmaz orada. Mahsul olmaz beyaz toprakta. En kıymetlisi siyah toprak. Ona derlerdi ki kan ek can biter derlerdi. Sonra işte kırmızı toprak. O kırmızıyla siyah karışık. Ama beyaz toprak makbul değildi. Rahmetli babaannem işte elinde bir şey olduğu zaman uzun süre kalırdı falan. İşte insan topraktan yaratılmış. Onu da biliyor ya. Böyle evden gözüküyor böyle bir dağın şeyi beyaz beyaz olarak falan. Ha oğlum derdi, bizim toprağı dedi şu beyaz yerlerden mi alıverdiler ki? <laughs> Öyle derdi rahmetli ya. Allah Allah, oralardan alıvermişler. Takiyüddin Subki Hazretleri İslam alimlerinden buyuruyor ki bu zat, düşündüm ve gördüm ki bütün fesatın başı kibirdir. Kibir, şeytanın büyüklenip kendini beğenmesiyle işlenen ilk günahtır. İnsan kalbinde kibir hasıl olduğu zaman kendisini büyük görüp başkalarını aşağı görür. Kibir, kalbi nasihat kabul etmekten ve emre itaat etmekten alıkoyar. Ama kalpte kendini hor ve hakir görme hasıl olunca İslam alimlerine itaat eder ve sözlerini dinler. İslam alimlerinin söz ve nasihatleri ona tesir eder ve hakkı tanır. Nihayet her hayır ve iyiliğe kavuşur. Buyuruyor bu zat. Şimdi bunları böyle okuyunca veyahut da nakledince o zaman diyorsun adam aynı şekilde inanmıyorsa kibirlidir. Mesela Ebu Cehil, müşrik Mekke devletinin başkanıydı bu adam. Ama sıradan birisi değildi. Hazreti Ömer'in de özbeöz dayısı bu. Kabiliyetli, kapasiteli bir adam. Ama Ebu Cehil denmesi onu Peygamber Efendimiz, Amr bin Hişam'dır kendi ismi. Peygamber Efendimiz taktı o ismi. Ebu Cehil diye, Cehl'in babası diye. Çünkü o bilerek inkar ediyordu. Hatta yakınlarından Utbe bin Rabia Kur'an-ı Kerim okuması, Peygamber Kur'an-ı Kerim okurdu, dinlemesini yasak ettilerdi. Ama kendileri gelip gizli gizli dinliyorlardı Peygamber Efendimiz'e. En sonunda o Utbe bin Rabia gidiyor, diyor ki ya dedi yasak ettik dedi, gittik kendimiz dinledik. Bana dedi doğruyu söyle, baş başayız dedi ya. Doğruyu söyle, bu Muhammedül Emin'in Aleyhisselatü Vesselam okuduğu şey hakkında dedi kalbindekini söyle. Dedi ki insan böyle söyleyemez.
İnsan sözü değil.
İnsan sözü değil diyor. E diyor kavgamız niye o zaman diyor. Niye kavga ediyoruz? Ya diyor şimdi Haşimiler şair çıkarsa bize çıkar. Hatip çıkarsa bize çıkar. Şimdi orada peygamber çıktı diye <laughs> bizden çıkmadı. Aslında diyor ki bu peygamberlik aslında bana gelmesi lazımdı. Benim gibi adam dururken oraya gittiği için reddettim diyor. Yahudiler de öyle yaptı. Yahudiler Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok iyi tanıdılar. Ve Tevrat'ta bildirilen peygamberin bu olduğunu çok iyi anladılar. Çok iyi anladılar. Hatta Böyle lanetleme konusu yok. Oraya hiç yanaşmadılar. Çünkü biliyorlar ki o peygamber eğer öyle bir şey yapacak olurlarsa helak olacaklarını biliyorlar. Bunu en güzel bir şekilde Yahudi alimlerinden Abdullah bin Selam radıyallahu anh Müslüman oldu. Geldi Peygamberimiz dedi ki ben Müslüman olacağım. Ama dedi bir perde çekin, ben perdenin arkasına durayım. Yahudilerin ileri gelenlerini çağırın, ben bir sorun onlara. Peygamber bize kabul etti onun teklifini. Çağırdı Yahudileri gelenden. Abdullah bin Selam hakkında ne dersin? Oo dediler, o çok mübarektir, şöyle mübarektir, böyle alimdir, şöyledir, böyledir. Methü sena ettiler. O anda perdeyi çektiğiyle Abdullah bin Selam radıyallahu anh çıktı. La ilahe illallah Muhammed Resulullah deyince bu dedi adi şerefsizin tekidir. <laughs>
Buna güvenilmez dönektir.
Orada Abdullah bin Selam radıyallahu teala anh hazretleri bir şey söyledi o Yahudileri gelenlerine. Dedi ki, ama çok müthiş bir şey ya. Benim çok hoşuma gitmişti. Dedi ki, bak dedi, evdeki çocuklarınızın babasının %100 kendiniz olduğunu iddia edemezsiniz ve bunda da emin olamazsınız. %1 bile ihtimal olsa, ola ki bir hırsız girmiştir. Kadın da aynı şey tecavüz etmiştir, kadın da söyleyememiştir, ondan hamile kalmıştır. Çocuk bunun değildir. Mesela olabilir mi? Mümkün. Ama diyor bu zatın peygamberliği hakkında diyor %1 bile aynı şekilde diyor şüpheniz yok. Müthiş bir şey.
Hepiniz biliyorsunuz yani kesin.
Çocuklarınızın diyor %100 babasıyım diyemezsin. %1 bile şüphe var. Ama bu zatın diyor peygamberliği hakkında %1 bile şüphe yok diyor ya. İyi biliyorsunuz bunu. Onlar da inat ettiler, reddettiler ya.
Evet.
İnat ettiler, reddettiler. Yani İshak Aleyhisselam soyundan gelmiyor diye reddettiler. Çünkü İsmail Aleyhisselam soyundan geliyor. Halbuki İsmail Aleyhisselam, İshak Aleyhisselam da İbrahim Aleyhisselam çocukları. Anneler ayrıydı. Anneler ayrıydı. Orada itiraz ettiler. Dolayısıyla o itirazın altında yatan Mustafa Bey kibir. O kibir. Bunun için de kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki nefsini aradan çeken herkesle iyi geçin, huzurlu olur. Bunun için nefsi aradan çekilmeli, kimseyi tenkit etmeli, etmemeli, kendini beğenmemeli, hatta kendinden iğrenmeli. Ha, o zaman işte evliya olursun.
Kendinden iğrenirsen.
Evet. Kendinden tiksinirsen, kendinden iğrenirsen o zaman da kurtulursun buyuruyorlar.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.
Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, yavaş, yumuşak davranmak, Allah'ın kuluna verdiği büyük bir ihsandır. Aceleci olmak şeytanın yoludur. Allahü Teala'nın sevdiği şey yumuşak ve ağırbaşlı olmaktır.
Salik Allahü Sübhanehu'nun inayetiyle Hazreti Hakk'a uruc etse, yükselse halis yokluk makamına inişte çok olur. Lakin uruç vaktinde, yükselme vaktinde o makam kendini yok, helak olmuş bilmek makamıdır ki cehl lazımdır. Sahva nüzulde, inişte makamı ilm ve marifettir. Bu iniş makamında zıl makamının bulaşıklıklarından ayrılmış, uzaklaşmış ve şuun ve Allahü Teala'nın zatına ait itibarattan kurtulmuş, sırf Allahü Teala'nın tecellisiyle müşerref olur. Ve bu tecelliden önce hasıl olan her tecelliyi arif her ne kadar esma ve sıfat ve şuunat ve itibarat düşünmeksizin olduğunu bilir ve tecelli-i zati sayarsa da zillerin, isimlerin, sıfat, şuun ve itibarattan bir perde arkasındadır.
Tecelli cemal ister, gönül eğlenmez eğlenmez. Tecelli cemal ister, gönül eğlenmez eğlenmez. Teselli visal ister, gönül eğlenmez eğlenmez. Teselli visal ister, gönül eğlenmez eğlenmez. Ne dünyada ne ukbada, gönül bir özge sevdada. Demadem fikir Mevla'da, gönül eğlenmez eğlenmez. Ne dünyada ne ukbada, gönül bir özge sevdada. Demadem fikir Mevla'da, gönül eğlenmez eğlenmez. Gerek dünya gerek ukba, visalinsiz kuru sevda. Gerek dünya gerek ukba, visalinsiz kuru sevda. Hüdayin etsin ey Mevla, gönül eğlenmez eğlenmez. Hüdayin etsin ey Mevla, gönül eğlenmez eğlenmez. Ne dünyada ne ukbada, gönül bir özge sevdada. Demadem fikri Mevla'da, gönül eğlenmez eğlenmez. Ne dünyada ne ukbada, gönül bir özge sevdada. Demadem fikri Mevla'da, gönül eğlenmez eğlenmez.
Her Müslümanın birinci vazifesi nefsine uymamaktır. Nefs insanın en büyük düşmanıdır. İnsanın imanını yok etmek ister. Bundan zevk alır. Allahü Teala'nın ve Peygamber Efendimizin emirlerinden ve yasaklarından birisinin bile doğru, faydalı olduğunda şüphe edenin imanı gider, kâfir olur. Kâfir cehennemde sonsuz yanacaktır. Sonsuz yanmak ne demek? İnsan bunu düşünse korkudan uykusu kaçar, yemekten içmekten kesilir. Hiçbir dünya zevki gözüne görünmez. Küfrün cezası çok ağır, çok korkunç ise de küfürden ve günahlardan kurtulmak çok kolaydır. Bunun biricik çaresi imanını tazelemektir. Bunun da en kolay yolu her akşam yatarken 3 kere Estağfirullahel azim okumaktır. Manasını düşünerek okumak lazımdır. Manası Ya Rabbi beni affettir. Allahü Teala tevbeleri kabul edeceğini vaad etmiştir. Yalnız tevbenin kabul olması için namaz borcu ve kul hakkı olmamak lazımdır. Bir namaz borcu olan bunu kaza etmedikçe tövbesi kabul olmaz. Cehennemde yanmaktan kurtulmak için ölmeden evvel namaz borcundan ve kul hakkından kurtulmak lazımdır. Hiçbir hayırlı iş insanı bu azaptan kurtaramaz. İbn Teymiyye'nin kurtarır demesine aldanmamalıdır.
Ben yürürüm
Bilal-i Habeşi Hazretleri radıyallahu anh. 1. bölüm.
Kane.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Bilal ne iyi kimsedir. O müezzinlerin efendisidir. Bu bölümümüzde Efendimiz aleyhisselam'ın müezzinini, iman ettiğini korkmadan söyleyen büyük sahabiyi Bilal-i Habeşi Hazretlerini anlatacağız. Aslen Habeşistanlı olan bir ailenin çocuğudur Bilal. 581 yılında Mekke'de doğmuştur o. Ve o bir köledir. Meşhur müşrik Ümeyye'nin kölesi. Ümeyye Bilal'den pek bir memnundur. Çünkü o ticaret kervanlarının çok kârlı bir satıcısı olarak döner efendisinin yanına. Üstüne üstlük zevk-ü sefayı hayatın gayesi bilen efendisi, şenlik ve eğlencelerde sesinin inanılmaz güzel olması sebebiyle ayırmaz Bilal'i yanından. Bilal mert ve dürüsttür. Yine bir gün efendisinin mallarını satmak üzere yola çıkar. Varılacak menzil Şam'dır. Allahü Teala'nın takdiri bu kervanda peygamberlerden sonra insanların en üstünü Hazreti Ebubekir de vardır. Bu birliktelik kıyamete kadar söylene gelecek bir ebedi doğumun hakikati olarak anlatılacak bir saadete gebedir. Evet, Bilal ve Hazreti Ebubekir bu yolculuk esnasında çok iyi dost olurlar. Hazreti Ebubekir bir rüya görmüş, bu rüyayı yorumlaması için bir rahibe giderken yanında Bilal-i Habeşi'yi de götürmüştür. Rahip rüyayı dinledikten sonra Hazreti Ebubekir'e şöyle der: Senin rüyan haktır. Bir peygamber gelecek, sen de onun yardımcısı ve ondan sonra halifesi olacaksın. Bilal büyük bir şaşkınlık içindedir. Hemen sorar: O peygamberi putlar mı gönderecek? Rahip, hayır. Yerleri ve gökleri ve her şeyi yaratan Allah gönderecektir. O putların kırılmasını emredecektir. Yaratılış icabı, Mekkeli müşriklerin zulüm, kız çocuklarını diri diri gömme, haksızlık, rüşvet, hasılı cahiliye devrinin bütün rezaletlerinden nefret eden Bilal'in yüzüne bir başka mana oturur. Nihayet dönülür Şam'dan. Efendimiz aleyhisselama peygamberliği bildirilmiş, o da Allahü Teala'nın emriyle insanlara hak dini anlatmaya başlamıştır.
Bilal odasında istirahat etmektedir. Zaten vakit de gece yarısı olmuştur. İşte hiç beklenmedik bir şekilde kapısı çalınmaya başlar Bilal'in. Karanlıkta kendisine Bilal, Bilal diye seslenen kimseye doğru gidip kimsin, ne istiyorsun bu saatte diye sorar. Hazreti Ebubekir, benim ya Bilal, Ebubekir der. Bilal pek bir şaşkındır. Çünkü Ebubekir'i tanımaktadır. O pek sakin, mutedil ve kibardır. Bu saatte gelmesinin pek önemli bir sebebi vardır mutlaka. Bilal, Hazreti Ebubekir'e sorar. Sabah söylesen olmaz mıydı? Hazreti Ebubekir, bunu sana efendinin yanında söyleyemezdim. Onun için bu saatte geldim, der. Bilal pek bir meraklanır. Anlaşılan büyük bir önem arz eden bir husustur bu. Sorar heyecanla, vereceğin haber nedir ya Ebubekir? Hazreti Ebubekir, bu ümmetin peygamberi geldi. Bilal-i Habeşi, kimdir o diye sorar. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, o Muhammed bin Abdullah'tır diye cevap verir. Bilal-i Habeşi, El-Emin diye bilinen, hiçbir zaman hiçbir kötü ahlakı, haksızlığı, yalan söylediği, birini incittiği görülmeyen eşsiz insan Efendimiz aleyhisselam'ın adını duyunca duraklar. Hazreti Ebubekir'e sorar. Peki onun peygamber olduğunu nasıl bildin? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh önceden işaretlerini aldığı Efendimiz aleyhisselam'ın huzurunda Müslüman olmasını şöyle anlatır Bilal'e. O insanları Allahü Teala'ya iman etmeye çağırıyordu ve ben bunu duymuştum. Kendisine seninle ilgili bir şey duydum dedim. O bana ne duydun diye sordu. Ben kendisine senin insanları Allahü Teala'ya iman etmeye davet ettiğini ve Allah'ın Resulü olduğunu söylediğini duyduğumu arz edince, evet ya Ebu Bekr, Rabbim beni insanlara müjdeleyici ve korkutucu olarak Hazreti İbrahim'i gönderdiği gibi beni de bütün insanlara peygamber olarak gönderdi. Bilal adeta kendinden geçmiş, Hazreti Ebubekir'i ve söylediklerini dinlemektedir. Ve Hazreti Ebubekir kendisine sonra ne oldu dercesine bakan Bilal-i Habeşi'ye başından geçenleri anlatmaya devam eder. Ben ise Hazreti Muhammed'e aleyhisselam, sen yüksek bir ahlaka sahipsin, yalan söylemezsin dedim. Bunun üzerine bana uzattığı elini tuttum ve Müslüman oldum.
Bilal-i Habeşi pek bir etkilenmiştir. Yine de sorar. O bundan bir menfaat bekliyor olabilir mi? Hazreti Ebubekir kat'î cevabı verir. Ya Bilal, onun mal mülk gözünde değil, ihtiyacı da yok zaten. Hatice'nin kervanını o yönetiyor ve durumu da gayet iyi. Bilal-i Habeşi'nin kalbinden şüphe bulutları tek tek dağılmakta, sonsuz saadetin nurdan huzmeleri gönlünü doldurmaya başlamaktadır. Son bir soru sorar Bilal. Ya Ebu Bekir, o insanları neye davet ediyor? Hazreti Ebu Bekir, o insanları her şeyin yaratıcısı olan Allahü Teala'ya imana ve ona itaate ve ibadete çağırıyor. Onun davet ettiği dinde üstünlük ancak iman ve kulluk iledir der. Bilal-i Habeşi başını önüne eğer. Bir müddet öylece kala kalır. Belli ki nice devranlar yaşanmaktadır gönlünde ve belli ki kölelikten peygamberlerden sonra insanların en üstünleri arasına terfi etmesine sebep olacak olan hidayet nurları doldurmaktadır gönlünü. Başını kaldırıp dostu Hazreti Ebu Bekir'e bakar. Bakışlarına bir başka mana oturmuştur ve oracıkta Hazreti Ebu Bekir'in gösterdiği gibi kelime-i şehadet söyleyerek iman eder Bilal-i Habeşi Hazretleri radıyallahu anh. Bu hidayet anının ileriki zamanlarında bir muhabbetli hadise cereyan edecektir. Şöyle ki, Bilal-i Habeşi Hazretleri bir gün mescitte oynamaktayken Hazreti Ömer bunu görüp onu uyarınca o da Efendimiz aleyhisselama arz et istersen der. Hazreti Ömer Efendimiz aleyhisselama durumu arz eder. Alemlerin efendisi Bilal-i Habeşi Hazretlerine sorar. Neden mescitte oynuyordun ya Bilal? Bilal-i Habeşi Hazretleri, Ya Resulallah, ben bir köleydim. Nice meşhur zengin kimseler, Mekke'nin ileri gelenleri var iken Allahü Teala bana iman nasip etti. Ben oynamayayım da kim oynasın diye cevap verince Efendimiz aleyhisselam şöyle buyururlar: Bilal'e dokunmayın, bırakın neşelensin, oynasın. Bu bölümümüzü Bilal-i Habeşi Hazretlerinin bizzat Efendimiz aleyhisselam'dan duyup naklettiği bir hadisi şerifle noktalıyoruz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Gece kıyamına yani ibadetine devam edin. Çünkü bu sizden önceki salihlerin ibadetidir. Çünkü gece ibadeti Allah'a yakınlık ve günahlara kefaret olup insanın bedenini hastalıklardan korur ve günahlardan uzaklaştırır.
Ben yürürüm yane yane.
Kâfirlerin ölümüne dair. Bir kâfir, bir mürtet, İslamiyeti beğenmeyen, Kur'an-ı Kerim'e çöl kanunu diyen, insanların en üstünü, en şereflisi, peygamberlerin efendisi Muhammed aleyhisselama haşa deve çobanı diyecek kadar ilim ve ahlak yoksunu olan, beşeriyete huzur, saadet sağlayıcı, ilim, ahlak, temizlik, sıhhat, adalet kaynağı, medeniyete ışık saçan İslamiyeti ruhsuz bir leş kutusu olan habis kafasıyla bağdaştıramayarak dinlere lüzum yoktur diyecek kadar aşağılaşan, yularını nefsinin eline kaptırmış bir ahmak, öleceği zaman gözünden perde kaldırılır. Cennet kendisine gösterilir. Güzel bir melek ona, ey kâfir! Müslümanlara gerici, şehvetleri peşinde koşanlara, ahlak prensiplerini çiğneyenlere aydın, ilerici diyen alçak! Yanlış yoldaydın. Hak olan İslam dinini beğenmezdin. Muhammed aleyhisselam'ın Allahü Teala'dan getirdiği bilgilere inanan, saygı gösteren bu cennete gidecektir der. Cennetteki nimetleri görür. Cennet hurileri de iman edenler Allahü Teala'nın azabından kurtulurlar derler. Biraz sonra şeytan bir papaz şeklinde görünür. Ey filan oğlu filan! O gelenler yalan söyledi. O gördüğün nimetler hep senin olacaktır der. Sonra cehennem gösterilir. Ateşten dağları, katırlar gibi akrepleri, çıyanları vardır. Hadis-i şeriflerde bildirilen azapları görür. Cehennemdeki zebani denilen azap melekleri ateşten çomakla vururlar. Ağızlarından alevler çıkar.
Boyları minare gibi, dişleri öküz boynuzu gibidir. Gök gürültüsü gibi seslenirler. Kâfir bunların sesinden titreyip yüzünü şeytana çevirir. Şeytan korkusundan dayanamayıp kaçar. Melekler yakalayıp şeytanı yere vururlar. Bu kâfire gelip, ey İslam düşmanı, dünyada Resulullah'a sallallahu teala aleyhi ve sellem inanmadın. Şimdi de meleklere inanmadın. Mel'un şeytana yine aldandın derler. Boynuna ateşten zincirler takıp, ayaklarını başından aşırıp, sağ elini sol böğrüne, sol elini sağına sokup, arkadan çıkarırlar. Ayet-i kerime bu hali haber vermektedir. Bağırır, dünyadaki yaltakçılarını çağırır. Zebaniler cevap verip, ey kâfir, ey Müslümanlarla alay eden ahmak, yalvarmak zamanı geçti. Artık iman kabul olmaz, dua kabul olmaz. Küfrünün cezasını çekmek zamanı geldi, derler. Dilini ensesinden çekerler, gözlerini çıkarırlar. Türlü türlü çok acı azaplar yaparak habis ruhunu alırlar, cehenneme atarlar. Allahü Teala Muhammed aleyhisselam'ın dininde ve yüce peygamberin dinini doğru olarak bizlere ulaştıran ehli sünnet alimlerinin kitaplarında yazılı itikatta olarak can vermemizi nasip eylesin. Amin.